Hepinize merhaba arkadaşlar. Kulübümün başkanıyla Piper'ı versus atıyorum şu an. Arkadaşım zaten kendisi de Emin. Bu video, öbür videoyu tam on beş like gelmişti arkadaşlar. Ben on beş like istemiştim. on beş like gelirse bu serinin devamı gelecek demiştim. Ops, Emin Emin. Bu çocuk hareket etmekten başka bir şey yapmıyor ki. Ops, bu niye? Şuradan bir yaklaşsa. Hayır, hayır. Aksesuarı boşuna gitti bari. Ah be. O. Veya aldım onu arkadaşlar. Hayır, nasıl değmez o mermi ya? Onun her mermisi değiyor. Mübarek ya. Emin senin var ya, görüşeceğim seninle. Aa. Ne oluyor? Hemen bir tane yalan atarım derim, internet gitti. Lan kalk. Hadi. Ops. Uy. Bir nerede olduğunu görsem. Emo, Emo, Emo yavaş Emo. Emin Allah senin belanı vermeye dostum. Nasıl oynuyorsun sen lan? Ya Brock versus yazayım. Brock'ta da beni yenemez herhalde. Ama Brock'ta iyiyimdir. Çıkmadı inşallah çocuk. Heh, tamam. Çok iyi oynuyor ama çok kaçıyor. Benim gibi direkt üzerine gitse. Lan kardeş o kadar ulti bırak. Ay aksesuar kullandık. Emo öl. Öl kardeş. Sana güveniyorum. Öleceksin.
Ya milimle değiyor, milimle, çocuktan milimle değince ölmüyor ya. Ama git geber lan. Aldım sen Emin. Lan bir mermi değil lan, bir mermi. Son bir mermi değeceksin ya. Çocuğa var ya bir mermi değmiyor mübarek. Çocuk Brawl Stars'ın hastası hastası. Ve aldım. Son anda mermi sıkacağıma yanlışlıkla gittim. Emin, Emin ne yapıyorsun sen Emin? Ama bir tanesi değilsin lan çocuğum, sana bir tane mermi değsin istiyorum, bir tane. Ben öldür demiyorum sana. Bir kere vursam var ya sevineceğim o derece yani arkadaşlar. Bu saatten sonra da ağlamam artık. Emin alacağım seni bu sefer. Emin mermim bitti Emin. Allah seni ne etmiyor Emin. İnsan videoda diye bir salar ya. Oğlum insan bir salar lan. Allah Allah ya. Git başkası gelsin Allah'ım. Seni çağıran kim? Neyse arkadaşlar, bu videoya on beş like istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Emin'le bir video daha istiyorsanız on beş like gelsin arkadaşlar. Görüşürüz.